Herkese selam arkadaşlar, ben Celil Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin Wi-Fi aktarıcısını inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız ve kanalımı ilk defa görüyorsanız lütfen aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hiç uzatmadan arkadaşlar kanalıma abone oldunuz diye düşünüyorum ve kısaca şöyle kutunun dış tasarımına bir bakalım istiyorum. Kutumuz sade bir tasarım var. Xiaomi'nin burada kendi logosunu görüyoruz ve ürünün resmini direkt buraya basmışlar arkadaşlar. Gerçekten hoş gözüküyor ve benim kutuya baktığımda şurada bir şeyi fark ettim arkadaşlar. Şurada Türkçe bir şekilde özellikleri yazıyor. Arkasına geldiğimizde arkadaşlar şurada bir kare kod olduğunu görüyoruz. O kare kodu okutarak direkt uygulamaya atıyor bizi. Ve kutunun arkasında küçük bir şekilde e, aygıtımızın ne işe yaradığı yazıyor. E, modemi yedek bir modem yapıp bir wireless'a dönüştürüyor arkadaşlar. Birazdan zaten detaylı da anlatacağım. Türkçe özellikler olarak burada üç yüz megabit hıza kadar desteklediği yazıyor ve iki tane anteni olduğu yazıyor. Bir de kolay kurulum olduğu yazıyor. Yani gerçekten kolay kurulum olduğu için bunu tercih ediyorlar. Şurada Mi Wifi Range Extender Pro yazıyor arkadaşlar. Pro modeli. Yani ben bunu A yüz birde görmüştüm aynısını ama mavi kutudaydı. Bakalım beyaz kutudaki farkı ne? Büyük ihtimalle Pro modeli yeni sürüm olduğundandır. Şöyle hiç uzatmadan kutunun jelatinini açıyoruz. Evet. Bize kutuda beyaz Xiaomi'nin kimsenin okumadığı dergisi karşılıyor. Aşağıya geldiğimizde burada garanti belgesimiz var. Yine aşağı geldiğimizde kitaptan bitmiyor. Listemiz var. Ee, burada da İngilizce bir şekilde yine bir kitapçık karşılıyor ve ürünümüz bize merhaba diyor arkadaşlar. Şuradan ürünü aldıktan sonra şöyle kenara koyalım. Bakalım kutunun altında başka bir şey var mı? Evet, kutu boş. Kutu bu kadar. Gerçekten Xiaomi'nin en ucuz kutusu diyebilirim bence. Şöyle kenara koyduğumuzda ürünü alalım. E, tabii ki de ürünü ben denedim. İnceleme yapacağım için biraz test ettim falan filan. Böyle açtım yani. O yüzden şuradan ürünü çıkartalım. Jelatini kenara koyuyorum. Bakın ürün bu. Avcum kadar bir Wi-Fi yükseltici arkadaşlar. Ürünün dış görünüşüne gelirsek şöyle biraz detaylı bakalım. İki tane açılabilir, kapanabilir antenleri var. Bakın şöyle. Ve antenlerini açtığımızda çok tatlı bir şeye benziyor. Antenleri e, yarıya açık bir şekilde böyle kullanmayacaksınız. Bütün şekilde açık kullanacaksınız. O yüzden daha iyi verim alıyor. Şöyle antenleri kapatıp da biraz konuşalım. Burada bir Xiaomi logosu bastırmışlar ve siyahın üstüne ayrı bir renkte siyah gerçekten hoş duruyor. Altında bir ledimiz var. Bu ledden de bağlandı mı, bağlanmadı mı, bağlanıyor mu falan gibisinden uyarı ışıkları veriyor. Turuncu ve mavi şekilde. Altına geldiğimizde burada bir reset deliği var. Reset deliğine beş saniye basılı tuttuğumuzda resetleniyor arkadaşlar. Bunu bir evde takıp farklı bir eve götürürseniz oradaki reset deliğine beş saniye bastıktan sonra o eve de adapte oluyor o Wi-Fi'ye. Gerçekten çok kolay kurulum var ve kolay bir şekilde hızlı, yani çok hızlı gerçekten. Burada deliklerimiz var ama bu Hava soğutma mı diye şöyle bir baktım. İçerisindeki yani ısınmasın diye ama ihtimalle öyle bir şey değil. Dekoratif olarak yapmışlar. Şurasında delikler var. Bugün bakın görüyorsunuz. Tabii ki de Türkiye topraklarında satıldığı için burada Türkiye prizi var. Ama Amerika'da olsa daha farklı prizler olduğunu düşünüyorum veya Çin'de. Evet, bence kutumuz gerçekten hoş. Bakın şöyle göstereyim. Hani gerçekten küçük. Bakın bir avucum kadar bir kutu. Şöyle göstereyim. Avucum kadar şeyle Wi-Fi'nizi yükseltebilirsiniz. Tabii ki de bunu birazdan test edeceğiz. Bunun mantığı arkadaşlar, Wi-Fi'niz, hani modeminiz bir yerde salonda duruyor diyelim. Modemin çekme kapasitesi vardır. bir kilometre, elli metre, on metre atıyorum. Modem on metreye kadar çekiyorsa on metrenin dokuzuncu metresine eğer bunu takarsanız bir on metre daha çekiyor. Yani modem yedekliyor gibi bir şey oluyor. Yani ekstra bir kopya modem çıkarıyor bu. Tam anlayam anlatamamış olabilirim ama bence siz anlamışsınızdır. Zeki takipçilerim var. Bu modeminizi ikinci bir modem olarak gösteriyor ve hızı birazdan yanlara ekranı koyarım. beş megabit download hızı varken bir anda bunu taktım. on iki megabit download hızına kadar yükseldi. Gerçekten onu fark ettim. Birazdan şimdi test edip deneyeceğiz sizlerle birlikte arkadaşlar. Tabii ki de bunu kurmanız için yine bir Bluetooth, konum izni ve uygulama izni gerekiyor. Uygulaması da Mi Home isminde bir uygulama. Evet arkadaşlar, yedek bir telefonla geldim. Direkt uygulamanın ismini şöyle bir gösteriyorum. Xiaomi'nin kendi uygulaması Mi Home isminde bir uygulama. Uygulamayı yükleyip direkt güzelce bilgileri doldurup, hani kolayca şekilde yapılıyor. Hani yapamayacak kimse yoktur diye düşünüyorum. Kolayca bir şekilde doldurup bunu bulup, Xiaomi'nin bir sürü ürünü olduğu için bu ürünü bulup buna bağlıyorsunuz. Tabi bağlanırken ilk önce biraz izinler istiyor falan filan. Burada turuncu ışıklar yanıyor. Birazdan zaten deneyeceğiz videonun devamında. Turuncu ışıklar kapandıktan sonra biraz bekliyorsunuz veya şuradaki reset tuşuna basıyorsunuz beş saniye yapamazsanız. Sonra mavi ışık yandığında da ürünümüz aktifleşiyor. Şimdi gelin arkadaşlar bir prize takalım. Bakalım ürün gerçekten çalışıyor mu? Eğer buraya kadar izleyen varsa ve bana destek vermek isteyen varsa aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepimiz sonuçları gördük. Mi Wi-Fi Extender Pro'yu takınca speed test'ten on iki çıktı. on iki megabit hız çıktı download hızı. Mi Range Extender Pro'yu çıkarttığımızda ise speed test hızımız beş megabit oldu download hızımız. Yani neredeyse iki katı kadar bir fark var. O yüzden sizce değer mi, aşağı yorumlara yazın ama ben çok beğendim. Fiyatından ötürü, fiyatı şu an yüz lira. Fiyatından ötürü hani internetin çekmediği yerler vardır. Onu alın, buraya takın prize ve internetiniz modem oradaymış gibi çekmeye devam edecek. Gerçekten ucuz ve sağlıklı bir ürün. Ben çok sevdim. Aşağı kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Her hafta kanala yeni bir video yüklüyorum. Bay bay.